İyi akşamlar değerli Son Söz TV izleyicileri. 16 Aralık 2021 Batman gündemiyle karşınızdayız. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar Batman'ı ziyaret etti.
YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Batman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İdris Demir'in daveti üzerine Batman'a geldi. Vali Hulusi Şahin'i ziyaret eden Özvar, Batı Raman Kampüsü Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Şehit Öğretmen Şenay Aybüke Yalçın derslerinin açılışını yaptı.
Hırsızlık zanlısı iki şahıs jandarma timinin takibiyle yakalandı.
Hilal Mahallesi'nde yürütülen çalışmalarda hırsızlık suçundan 5 yıl hapis cezası olan ÖÇ isimli şahıs, Yağmurlu Köyü'nde yürütülen operasyonda ise hırsızlık suçundan 12 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası olan HS yakalandı.
Batman'da PKK, KCK, YPG, PYD'ye üye olmak suçundan arama kaydı bulunan şahıs yakalandı.
Batman Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Gercüş ilçesi Tepecik köyünde Batman İl Jandarma Komutanlığı'nca operasyon düzenlendi. Örgüte üye olmaktan aranan ŞHE adlı şahıs yakalanarak emniyete teslim edildi.
2019 yılından bu yana Van'da kasten öldürme suçundan aranan C isimli şahıs Batman'da jandarma timi tarafından yakalandı.
Van 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nce 2019 tarihinden itibaren kasten öldürme suçundan aranan CÇ isimli şahıs jandarma timi tarafından Batman'ın Kuyubaşı köyünde yakalandı.
Batman Valisi Hulusi Şahin, Anadolu Ajansı tarafından düzenlenen yılın fotoğrafları oylamasına katıldı.
Anadolu Ajansı foto muhabirlerinin çektiği fotoğrafları inceleyen Vali Şahin, haber kategorisinde Mahmut Serdar Alakuş'un Ciğerlerimiz Yandı, yaşam kategorisinde İsa Terle'nin İstanbul ve Hilal, spor kategorisinde ise Ali Atmaca'nın Şampiyon Mete Gazoz başlıklı fotoğraflarına oy verdi.
Türk Eğitim Sen Batman Şubesi hayat pahalılığını eleştirdi.
Atatürk Parkı'nda toplanan Türk Eğitim Senliler vergide adalet talebinde bulundu. Batman Şube Başkan Yardımcısı Erdal Cuma, herkes vergide adaletin sağlanmasını bekliyor. Memurlarımız 3600 ek gösterge bekliyor dedi.
Yenişehir Ortaokulu 7C sınıfı yerli malı haftasını bumbar yiyerek kutladı.
Sınıf öğretmeni Çınar Miran Türkan öğrencileri için yerli malı haftası düzenledi. İçli köfte, kısır ve bumbar dolmaları ile sınıfta ziyafet çeken öğrenciler yemek yedikleri sınıfı temizleyerek objektiflere böyle poz verdi.
Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri Hasankeyf Kavşağı'nda bir aracı durdurdu. Araçta kaçak sigara bulundu.
Ekipler rutin yol kontrol çalışmaları sırasında Hasankeyf Kavşağı'nda şüphelendikleri bir aracı durdurdu. Araçta 5230 paket kaçak sigara ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı.
Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Hulusi Şahin, Cudi Mahallesi'nde gerçekleştirdiği ev ziyaretinde bilgisayar talebinde bulunan kardeşlere bilgisayar hediye etti.
Batman Belediyesi, Cudi Mahallesi'nde ikamet eden Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencileri Gülsüm ve İlyas kardeşlere Vali Şahin'in talimatıyla birer bilgisayar hediye etti.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.